Allah Azze ve Celle hidayeti herkese vermiyor. Bakın, sahabe toplanmış, adım atman lazım. Adım atmadan hidayet yok. Sahabe toplanmış aynı bizim gibi böyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısındalar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hidayetten bahsediyor. Şu üç vasıf varsa diyor bir insanda, o insan hidayet üzeredir. Üç vasıf varsa o insan hidayet üzeredir. Anlatıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Galu, dediler ki sahabe hemen heyecanlandılar. Acaba ben delalette miyim, hidayette miyim? Fehel lizâlike emâratun yu'rafu biha. Ya Resulallah, bu hidayetin alameti nedir? Bize söyle ya Resulallah. Çünkü herkes kendini bir ölçüye koyacak. Kal. Resulullah dedi ki el inâbetü ila dâril hulud. Kişinin ahirete yönelmesidir birinci şey. Hidayetin birinci basamağı kişinin ahirete yönelmesidir aziz Müslümanlar. Yani devamlı ahireti düşünün. Yarın ben acaba ne yaparım ahirette? Kabre girdiğimde acaba benim sonum ne olur? Mahşerde acaba ben ne halde olurum? Acaba o sırattan geçer miyim, geçemez miyim? Acaba cehenneme mi girerim, cennete mi girerim? Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh hiç gülmezmiş aziz Müslümanlar. Tebessümü de sırf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadakadır dediği için tebessüm edermiş. Soruyor, diyor ki Allah'ın dostu, seni böyle gülerken hiç görmüyoruz. Tebessüm ediyorsun ama tebessümünde dahi bir acı hissediyoruz. Bunun sebebi nedir deyince, Estağfirullah ve emtazü yevme eyyuhel mücrimun. Allah Azze ve Celle şu Kur'an'daki şu ayeti hiç duymadınız mı? Yarın mahşer alanına geçtiğimizde, bütün insanlar toplandığında, dünyadayken yediniz içtiniz, dünyadayken rahattaydınız, keyfiniz yerindeydi. Yap dediklerimi kulak ardı yaptınız. Bugün ise benim hesap sorma günüm. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ayrılın. Allah Azze ve Celle o gün ayrılın dediğinde, eğer ben o mücrimlerin içinde olur muyum, olmaz mıyım korkusu olduğu halde ben nasıl gülerim diyor. Estaizu billah ve in minkum illa variduha. Allahu Teala diyor ki herkes o cehenneme girecek. Herkes. Herkes girecek o cehenneme diyor. Hiç kimse istisnasız Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar herkes cehenneme girecek diyor. Peki ben o cehennemden çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım düşüncesi varken ben nasıl olur da diyor gülerim diyor aziz Müslümanlar. Allah Azze ve Celle o hale düştüğümüzde oradan çıkan kullardan olmayı nasip eylesin. Birincisi o devamlı ahirete yönelmiş insandır, hidayette olan insan.
Kendimize soruyoruz. Benim acaba halim ahirete yönelik mi, dünyaya yönelik mi? Soralım aziz Müslümanlar. Allah Resulü bize bildiriyor. Hidayette olan insanın alametin birinci vasfı ahirete yönelmiştir. İkincisi وَالتَّنَهِّ عَنْ دَارِ الْقُرُورِ. O aldatıcı olan şu dünyadan kendini uzak etmiştir. Yani kalbini uzak etmiştir. Kalben ondan uzaklaşmıştır. Soralım, dünyadan uzak mı bizim kalbimiz acaba? Bir günlüğün hesabını yapalım aziz Müslümanlar. Bunun ölçüsünü böyle yapılıyor. Bir gün içinde benim kalbim acaba dünyaya mı çok dönüyor yoksa ahirete mi? Eğer senin kalbin bir gün içinde ahirete daha çok yönelmişse tamam, sen dünyadan uzaklaşmışsın demektir. Ama yok, kalbin devamlı dünyayla meşgulse Allah muhafaza, sen aldatıcı olan dünyanın aldatmasına düşmüşsün demektir. Allah muhafaza aziz Müslümanlar. Allah'ımız Azze ve Celle öyle buyuruyor ya, estağfirullah. Kella bel tuhibbûnel âcile ve tezerûnel âhireh. İnsanlar, ne oluyor o insanlara diyor Allah Azze ve Celle. Ne oluyor ki ahireti geri attılar, dünyayı önlerine aldılar. Allah'ım dünyayı değil ahireti öne alan kullardan olmayı nasip eylesin. Birincisi ahirete yönelenler, ikincisi kalbinden dünyayı uzak edenler. Ya hocam ben çalışıyorum, kalbimden dünyayı, tamam kendimi dünyadan uzak edemem ama kalbini uzak edeceksin. Çalışacaksın. O bir Allah dostu eline almış bir tesbih bir zat. Diyor ki bunun kalbi çarşıda diyor. Eline almış tesbihi. Allah Allah diyor ama onun kalbi diyor çarşıda. Çarşıda da bir adam durmuş bir şeyler satıyor. Bunun kalbi de diyor Allah var diyor. Çalışmak mani değil aziz Müslümanlar. Kalbimizi Allah Azze ve Celle'ye çevirmeye. Üçüncüsü vel isti'dadu lil mevti kablel mevt. Ölmeden önce ölüme hazırlananlardır buyuruyor. Üçüncü hidayette olanların vasfı. Birincisi ahirete yönelenler, ikincisi dünyadan uzak olanlar, üçüncüsü ölmeden önce ölüme hazırlananlar. Hazırlanıyoruz mu acaba? Halbuki her gün minarelerden şunu duyuyoruz aziz Müslümanlar. Accilu bit tövbeti kablel mevt. Acele edin, ölüm gelmeden tövbeye acele edin diyor. Accilu bis salati kablel fevt. Zaman geçmeden de namaza acele edin. Her gün duyuyoruz değil mi bunları? Her gün duyuyoruz. Her gün duyuyoruz. İşte manası bu. Acele edin. Ölmeden önce tövbeye acele edin. Namaz vakti geçmeden namaza acele edin. Ya bunlara dikkat edelim aziz Müslümanlar. Rızkı endişe kaynağı yaparak ahiretimizi ihmal etmeyelim. Rızkın peşinde koşup da rızkını dahi yemeden bu dünyadan gidenlerin çok gördük. Öyle değil mi? Geleceğini düşünerek ölümü, ahireti ihmal edip de geleceğinin 20 senenin hesabını yapıp ama 5 dakika sonra bu dünyadan ayrılanları çok gördük.
Çocuğunun istikbalini bahane ederek ahireti, ölümü ihmal edenler, çocuğunun geleceğini görmeden bu dünyadan göçenleri çok gördük aziz Müslümanlar. Aman, aman bizi şu dünya aldatmasın. Ölmeden önce ölüme hazırlanalım aziz Müslümanlar. Bizi ahirete bağlayacak en büyük şey ölümü devamlı hatırımızda tutmak. Allah öyle olan kullardan olmayı nasip eylesin. Allah'ımız Azze ve Celle buyuruyor ki ayeti cellede Estağfirullah. فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Kim ki Allah Azze ve Celle bir insanı hidayeti erdirecek, onun kalbini İslam'a açar buyuruyor. Hesap yaklaşıyor aziz Müslümanlar. اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ وَهُمْ ف۪ي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ. Hesap çok yakın diyor Allah'ımız Azze ve Celle. Ama siz hala gaflettesiniz. Hala gaflettesiniz buyuruyor. Allah'ımız buyuruyor. Gafletteyiz aziz Müslümanlar. Bu kadar rahat olmamız gaflette olduğumuzun anlamına gelmiyor mu? Gün içinde ne kadar ahireti düşünüyoruz? Ebedi yurdumuzu ne kadar düşünüyoruz? Gideceğimiz, o kabre gireceğimizi düşünüyor muyuz acaba? O kabirde hesap vereceğimizi düşünüyor muyuz acaba aziz Müslümanlar? Allah-u Teala diyor ki, gaflettesiniz, düşünmüyorsunuz diyor. Ama onun hesabını sizlere soracağım buyuruyor Allah'ımız Azze ve Celle. Benim cenazelerde dikkatimi çeken bir mesele oluyor aziz Müslümanlar. Cenazeye gidiyoruz. <clears throat> Mesela işte ölen kimse, kadın erkek <clears throat> kabre koyuyoruz. Kabre koyduktan sonra üstünü örtüyoruz. Sanki insanlar da sizde de belki dikkat etmiştir. Tamam, her şey bitti. Tamam, yerleştirdik yani her şey bitti. Bitmedi. Her şey daha yeni başladı. Her şey yeni başladı onun için. Zerreden küreye hesabını vereceği zaman daha yeni başladı. Bitmedi aziz Müslümanlar. Biz kendimizi kandırıyoruz. Oraya girenlerin yaptıkları her şeyden hesaba çekileceği bir yere girdiler. Ya kazandı ya kaybetti. Üçüncü bir seçenek yok. Ya kazandı ya kaybetti. Ya huzur içinde orada ya da azap içinde.